Merhaba arkadaşlar.
Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne kaldığımız yer ya?
Ay.
Daha ilk video. Kafam da çok fena karıştı.
Senin aklını seveyim.
Hadi bir tane güç yapalım.
Arkadaşlar ben bu arkadaşın aklını seveyim ya. Senin ben aklını seveyim.
Abdülkadir Yunus. Kaleci nasıl aldıracağız?
Enes dünkü camideki dün,
Yeah! Abdülkadir
dün camideki olay. Dün camideki olay neydi lan onun?
No, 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 no. İşte tamam.
İleri atsana oğlum. İleri at lan.
Kimse yok, akılsız.
Ma orada vardı. Orada vur lan yiyorsa. Adama tık diye kafasına vurur. Ver pası oradan da vurmaya denesin.
Yes. Bu kaleci ta direğe gidip yapışıyor, gidip akılsız.
Hop hop Messi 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 Messi.
Ay!
Abi tek başımız orta açacağız şimdi. Aç ortayı.
Biraz Emegare benzeri oldu. Kafa.
Kafa. Oğlum kafa nasıl atacak?
Dene. Ah be.
Oğlum pas verseydin ya. Enerjimiz sıfır onda. Ha? Hadi de e e vaka vaka e e kamina mina sa mini a hoş geldin.
Altına çok sıvandım. Kardeş beni çıkartın oyundan.
Ha mina mina e e vaka vaka e e kamina mina sa mina sa sa mina mina.
Geberdim. Tamam. Benim kardeşim, vay benim takımım karşı takım Denizli.
Denizli'ye mi gitti?
Ama takımım Galatasaray. Deniz önceki takımımdı. Şimdi Galatasaray'da oynuyorum arkadaşlar.
on sekiz yaş. Oğlum sen Efe Akman mısın? Oğlum size ilk e, genç oyuncular geldiğinde ilk bir gol atıyorlar, sonra yedekte bekletiyorlar. Efe Akman ne zaman geldi?
Allah bilir.
Oyunda bir gol attı. Bir iki üç maç oynadı, sonra yedi.
Önceki maçı çıkamadı ki. Bir Malmö maçı. Hoppa. Buna gel kulağına bir şey söyleyeceğim.
Görüşürüz.
Kulağına bir şey söyleyeceğim oğlum. Oğlum gel buraya, kulağına bir şey söyleyeceğim. Kulağına bir şey söyleyeceğim. Buraya gel lan. Buraya gel. Lan. Teknik teknik.
Teknik nasıl?
Geçen oradan götüreceğim. Bak başardım işte. Bak hepsi dokuz oldu. Gel lan kulağına bir şey söyleyeceğim. Gel. Kulağına bir şey söyleyebilir miyim?
Ait.
Oyt ne? Oyt. Yok. Manisa, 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 Manisa. Mayıs. Manisa, Mayıs. Mayıs ayı Manisa.
Ayı.
Hoppa. Hoppa hoppa.
Pogba. Hoppa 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 Pogba.
Hayır hoppa hoppa hoppa. Bak hoppa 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 Pogba. Üç kere hoppa diyorsun. Sonra dördüncü de Pogba diyorsun. Söyle bakayım. Söyle bakayım.
Hoppa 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 Pogba.
Bir daha.
Hoppa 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 Pogba.
Tamam. Evet.
Hmm, koşmuyor. Koş koş.
Oy! Messi mi? Neyse lan biz.
Minem.
Minem mi?
Hocam kale oyuncu dokunmuyor bile.
Minem mi?
Ya niye çıkardınız ya?
Minem mi?
Sus Minem dedim akılsız.
Tamam abi ya, ne kızıyorsun?
Ben niye senin yapacağım?
Bu arada sesin geliyor ha.
Farkındayım.
Hani benim şu otuz üç videoluk şeyim var ya.
Evet.
Kanal onda E F C çekerken sen bana sessizce bir şey söyledin ya.
He.
O videoda duyulmuş.
Ne video ne demiştim lan?
<laughs> Ben de bilmiyorum. Unuttum ben de. Bir şey demiştin ama ne demiştin? Ben de hatırlamıyorum. Oradan dene gol olsun. Hayır oradan deneyecektin.
Tamam.
Oradan gol atamaz.
Şşt.
Bunlar mal galiba.
İki attı.
İstanbul Asne.
Vur ileri gitsin ya. Vur ileri.
Yok pas atmalısın.
Oradan.
Yoksa takım eksi yiyor.
Oradan vur. Golazo.
Ne anlattım?
Ama ben sana oradan mı dedim? Daha gerisindeydi. Oradan ninem de atar. Ninem de atar oradan.
Kaleci galiba akılsız.
Bir yedi, iki yedi an düşüyor. Mod.
Çıkardılar oyundan. Aha beş geldi.
Altı geldi.
altı geldi lan.
Ya dokuz. Böyle bakınca dokuz. Böyle bakınca altı.
Aha antrenör artı beş, takım iki, taraftarlar beş artı.
Vay anasını.
Bak pas atmak, asist yapmak bunlar önemli. Aliço. Takım eksi yiyor sonra. Zaten takım çok az artıyor.
Kaçın. Dur.
Yıldız adam oku.
Klas mükemmel, muhteşem bunun Altino maçının ardından Ali Ronaldo için kullanılan sıfatlardan sadece bazıları. İnek dalı gevrektir. Ay olsa.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Arkadaşlar döndüm.
Selamünaleyküm.
Balıkesir maçındayız. Ve bir tane bile fırsat gelmedi.
Oy.
Buradan denesem sanki gol olacak ama asist yapamıyorum.
Balıkesir maçına.
Oyundan çıktım. Çıktığım gibi gol yemek nedir? Ayşe çıktığım gibi gol yedik.
Kramponları iç mi?
Bak kaç liralar ama.
Otuz olur. Otuz biriktiririz.
beş yüz, dört yüz, bin,
Yok lan o yüz.
ha otuz beş, üç.
Manyak. Otuzda alalım biz. Al, alacağız da paraya bak. yirmi üç. Okey.
Tamam şimdi bundan bir tane.
Kulübün eski futbolcuları bir de sana eski kontrol ve kabir ayakkabısı teklif ediyor. Onları maç kullanmak istiyor musun?
Es.
Tutun ve basın tut. Basını tutacaksın oğlum. Bak gibi. Pozisyon bir. Pas. Burada vuramıyorsa.
Ha, ne oldu?
Kalecinin eli kaydı.
Sallama. Top yoksa ıslaktı.
Eli kaydı kalecinin.
Buna bir şey diyebiliyor musun?
Ne?
Sağ ıslaktı. Hadi bir tane de asistimiz olsun ama olmadı.
Aferin. Atamadın. Niye atamıyorsun? Adana Demirspor. A Demirspor.
Ha! üç bir üç bir.
Dört.
Gelmez.
Ha gelirse.
Hayır. Dedim sana gelmez.
Üç iki.
iki geldi.
Pas ver, pas ver, pas ver. Kafa pası.
Uaa! dört geldi.
Kaleci ne dedim ben?
Ulan Adana dört tane yenilir mi ama?
Üç. <laughs>
<laughs> Ulan Adana üç tane yenilir mi ama?
Şamanı.
Dövecekler bu arada, farkındayım.
Maçın kaderi.
Zor.
Pas ver, o da vursun.
Burada pas lazım.
Maçın kaderi.
Akılsız.
Koş. Koş ya.
Hayır, akılsız ya. Beş geldi onlardan ha.
Koş. Hadi. Bu önemli bir fırsat.
Ha! Saplıyoruz. Ulan Adana beş tane yenilir mi ama? Ulan Adana beş tane yenilir mi ama? Adana ağlama. Adana ağlama.
Adana Demirspor'un şu an bize çok kızıyorlar.
Adana ağlama.
Galatasaray size beş nasıl soktu? Samsun ise nasıl üç soktu?
Ulan.
Geçen sezon Adana'ya beş sokan kimdi?
Mine.
Geçen sezon
Ne diyor oku bakayım, üşendim şimdi.
Maçtan sonra bir video izleyerek ücretsiz olan menajer veya yani hayat.
Boş ver bunu. Oku bakayım.
Bir rapor sponsoru sözleşme önerildi. Maç başında bir tane şey giriyor.
Tamam.
Para. Para mara ara. Odak. Bak Messi olamayacağız. Ondu. Aç ortayı bakayım oğlum. Orta. Kafa pası.
Allah Allah.
Yemin etsen. Vallahi mı? Ayaklarımla tuttu.
Corner.
Aç ortayı.
Puh. Oğlum koş lan, ne izliyorsun? Bay bay diyor topa ya.
Bir daha aç bakayım. Kafa vuramazsa döverim.
Salak. Ben bu takımdan ayrılmak istiyorum. Sıkıntı var mı?
Yok. Bizi bu takımdan. Oğlum bizi bu takımdan. Oğlum biz İspanyol değil miyiz? Türk müyüz yoksa? Yok ya, Türk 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 aynen aynen.
Türk bu.
Oo. Serbest vuruşları güçlendi ya.
Aa, yanlışa girdim. Yanlışa girdim. Çıkılmıyor mu?
Yok. Yapman gerek. Zaman geri aksın.
Dı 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 dı. Kaleciyi alıyor diyor. Neresiyle alıyor?
Zaman geri aksın.
Oğlum ben beşe tıklayacaktım. Gittim mal gibi dörde.
Serbest vuruşları yap.
Git şundan.
Serbest vuruşları yap.
Tamam. Çok da alta girmeyeceğim. Oha. Anasını satayım. Çok da vurmamak gerekiyor.
Kış geldi.
Şöyle.
Sen çok vurdun.
Dı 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 dı.
Ben deneyeceğim.
Abisi ver bakayım. Çok vurmadan şuraya tıkladım, ne olur. Hoca ne?
Göt.
Falso. Trossard!
Trossard direkt. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.